Kızım, merhaba anneciğim, sen ne yapıyorsun annem? Oyuncaklarıyla oynuyor İlayda arkadaşlar. Bakar mısınız? O kadar. Sen çok mu sıkıldın? Annem çok güzel oynuyorsun. Baksana arkasında ne kadar güzel oyuncak. Ama çok mu sıkıldın? Ya bir tane arkadaş gelse de oynasan bari ya. Değil mi anneciğim? Kim gelecek ki ama?
Ha ha ha.
Ay! Ay inanamıyorum. Hello Neighbor geldi evimize.
Ha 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 seni yiyeceğim.
Merhaba. Ay öyle şey mi olur?
Evet.
Hello Neighbor. İlayda ile oynar mısın?
Olur.
Hadi oynayın beraber. Hello Neighbor'la oyna oyna.
Gel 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 buraya.
Hello Neighbor'a şeker vermek ister misin?
Aa, evet.
Al bakalım. Şeker ikram et Hello Neighbor'a.
Tamam.
Ne kadar güzel Hello Neighbor'a şeker verecek.
Aa.
İlayda da çok sıkılıyordu. Hello Neighbor hoş geldin evimize.
Ver açayım ben.
Hello Neighbor açsın.
Ben açayım.
Hello Neighbor.
Efendim.
Dışarıda mikrop var. Mikrop getirmedin değil mi evimize?
İnşallah ben bunu alabilir miyim?
Hello Neighbor'la oyunlar oynayacak şimdi İlayda.
Ederim. Evet, çak.
Polly Pocket'lar oynayacak. Minecraft'lar oynayacak. Lego'lar oynayacak. Şeker yiyecekler bir de birlikte.
Evet. Ha ha ha.
Hello Neighbor'ın da yanakları pembe pembe. Çok da güzel Hello Neighbor. Bir, bir tane sarılır mısın Hello Neighbor'a?
Gel.
Hadi sarıl Hello Neighbor'a. Ay biz Hello Neighbor'ı çok seviyoruz değil mi?
Evet ama Hello Neighbor'ı seni yemeye çalışmazsa seviyorsun değil mi İlayda?
Hello Neighbor'la oyun oynayacaklar birlikte. Hoşça kalın. Şeker yiyecekler. Bay bay.